Casablanca, Fas'ın en büyük şehirlerinden biridir ve ülkenin ekonomik ve ticari merkezidir. Casablanca aynı zamanda, 1942 Hollywood yapımı olan film sayesinde sinema tarihinde önemli bir yere sahiptir. Unutulmaz filmler arasındaki yerini koruyan Casablanca, bu sayede her zaman turistlerin merak ettiği şehirler arasında bulunuyor. Casablanca iki bölümden oluşuyor. Medina, yani eski şehir, genellikle surlar içerisinde kalan ve Orta Çağ dönemine kadar geçmişi olan tarihi şehir merkezine verilen isimdir. Eski şehirde, genellikle yerel kıyafetler, el işi deri ürünleri, ünlü Fas ayakkabıları, otantik enstrümanlar satan dükkanlar, taptaze kokan ekmekler yapan fırınlar, pastaneler ve hediyelik eşya dükkanları sokaklar boyunca dizilmiştir. Yeni şehir bölgesi, surların dışında kalan ve çoğunlukla modern bölgedir. Casablanca'nın Habus bölgesi, yeni şehrin kalbi gibidir. Hasan II Camii'nden, Atlas Okyanusu kıyısınca kilometrelerce uzayıp giden sahil boyu, Korniş olarak adlandırılıyor. Hassan II Camii, Fas'ın Casablanca şehrinde yer alan dünyanın en büyük camilerinden biridir ve deniz manzaralı muhteşem bir mimariye sahiptir. 1993 yılında tamamlanan cami, 210 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek minarelerinden birine sahiptir ve cami içinde yaklaşık 25.000 kişi aynı anda ibadet edebilir.
أمة آتية كل أمة تدعى.
Son olarak, Casablanca'da taksiler genelde çok eski modeldir. Trafik çok yoğundur. Her an kaza riski vardır. Dikkat edin. Ayrıca, Fas mutfağının en lezzetli yemeklerinden biri olan tacini deneyin. Başka bir gezi videosu ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.